Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir çantamda ne var videosu çekeceğim. Daha doğrusu seyahat çantamda ne var videosu çekeceğim. Bu video benden haftalar önce istek alınan bir videoydu. Ama çekme fırsatını yeni buldum. Çünkü benden istek alındığında okullar vardı. Okul çantamda ne var videosu çekecektim. Ondan sonra hem okullar bittiği için hem de benim çantamda çok bir şey olmadığı için onu pas geçtim ve bir seyahate çıkmamı bekledim. Şimdi seyahat çıkarken bu çantayı bir de bir bavul kullanacağım. Bavulun içi full eşya, yani full kıyafet dolu olduğu için bunu göstereceğim. Bunun içinde kendi saç bakım ürünlerim, makyaj malzemelerim ve şey var. 3 tane de şortum var. Bir tanesi tulum şort. Onları da göstereceğim. Onlar bavuluma sığmadığı için bu çantama koymak zorunda kaldım. Bir de şampuan, duş jeli vesaire tarzı ürünler çok yok bende. Çünkü ben kuzenime gidiyorum ve kuzenimde de aynı eşyalar var zaten. Yani bizim onunla saç bakım rutinimiz aynı gibi bir şey. O yüzden onunla birlikte kullanıyoruz. Bazı eşyalarımı götürdüm o yüzden. Bazılarını götürmedim. Yani çoğunu götürmedim. Hemen başlayalım isterseniz. Çantanın gözlerinden başlayalım ilk önce. Bu çekmesi zor bir video olacak gerçekten. Şöyle şunu sıkıştıralım. Şöyle. Şurada bir tane, sadece bir tane gözü var. Bir de şurada küçük bir gözü var. Hemen ürünlerle, bir de şurada iki tane küçük cebi var. Başka da gözü yok. İsterseniz hemen başlayalım içinden. Elime gelen ilk şeyle. Bu Avon Naturals'ın odaklamıyor da tabii. Neyse, bu Avon Naturals'ın tazeleyici sprey olarak geçen spreyleri. Hatta şurada Türkçesi. Evet. Kiraz çiçeği özlü tazeleyici <coughs> özür dilerim. Kiraz çiçeği özlü tazeleyici saç spreyi diye geçiyor bunlar. Bu tazeleyici spreylerin kokusu çok güzel olduğu için ben kullanıyorum. Biterse çok az kaldı zaten içinde. Biterse tekrar alacağım ürünlerden kesinlikle. Sonra bu etiketini çıkarmış olsam da bunu artık biliyorum. Vaseline Cacao Glow isimli bu vücut kremi. Ben bu vücut kremine bayılıyorum. Bu küçük boyu. Seyahat çantama o yüzden koydum bunu. Büyük boyunu da bitirdim ben zaten. Bu da küçük boyu işte. Bitse yeniden <laughs> alacağım ürünlerden kesinlikle. Çünkü çok memnunum. Ses için özür dilerim. Ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Sonra bu Rossmann'larda satılan Lilible Cosmetics markasının 35'li, neden odaklamıyor anlamadım. Böyle çok kötü oluyor ya.
Odaklar mısın? Neyse artık odaklamıyor. Lilible'nin disk pamuklarından 35'li. Ben bu disk pamuklarını kullanıyorum. Kara pamukları bilmiyorum. Hoşuma gitmiyor benim. Disk pamuklar daha çok hoşuma gidiyor. Herkesin aksine. Sonra bu Neutrogena'nın konuşamıyorum. Clean Power Wash sıvı yüz temizleyicisi. Bu yüz temizleyici yağlı ve akneye yatkın ciltler için. Benim cildim biraz sanki öyle. Bu yağsız bir yüz temizleyici. Neutrogena'nın bu ürünlerini çok seviyorum. Çok güzel kokuyorlar. Bunu ben daha yeni aldım. 18 liraya 75 kuruş almışım hatta. Ama çok kullanıyorum. Hatta rutinime girdi bile. Favorilerime de girdi kesinlikle. Bu ürünü size tavsiye ederim. Şöyle bir pompası var. Bunu yüzünüzü ıslatıyorsunuz. Sonra bunu elinize alıp köpürtüyorsunuz ve yüzünüze sürüyorsunuz. Göz için değil bu. Gözünüze sürmüyorsunuz. Gözenekleri temizlediği, siyah nokta ve akne oluşumunu önlemeye yardımcı olduğu söyleniyor. Gerçekten de diğer şeyi yapıyor. Çünkü benim burnumun üstünde aşırı derecede siyah nokta vardı ve hepsi geçti. Bu ürün sayesinde sağ olsun. Bir de bunun yanında bir tane daha var. Bunun yine şeyi, o da gelecek. Evet, burada. Bu da yine Neutrogena Visibly Clear'ın siyah nokta temizleyici toniği. Bu tonikle onu ikisini birlikte akşam rutinimde kullanıyorum. Yani her akşam kullanıyorum ikisini de. Bu da siyah noktaları gerçekten şey yapıyor, yok ediyor. Ve bu ürünler ikisi de çok güzel kokuyor. Ben kokularına bile hasta oldum yani. O yüzden çok güzeller. Sonra göz makyajımı temizlediğim makyaj ve yüz temizleme jeli bu. Yüz ve göz makyajını temizlediği söylüyor. Yani ikisi bir arada temizleyici. Yağlanma karşıtı bu. Benim bütün ürünlerim neredeyse yağlanma karşıtı. Bu Garnier'in bu ürününü de gözüm için kullanıyorum. Bunu da akşamları kullanıyorum. Akşam rutinimde bu da var. Önce bununla temizliyorum. Göz makyajımla beraber bütün yüzümü. Sonra bunu kullanıyorum. Sonra da bunu kullanıyorum. İsterseniz akşam rutini videosu da çekebilirim. Aşağıya yorum bırakırsanız sevinirim. Sonra sabah rutinimde kullandığım bir ürün. Bu Clean and Clear'ın siyah nokta temizleme losyonu. Bu losyon başarılı olmadığı için akşam rutinimde yer almadı. Çok başarılı bir ürün değil, bitsin diye sabahları kullanıyorum. Çok az kaldı zaten. Bitince bir daha kesinlikle almayacağım. Yağsız bu da ama ne bileyim çok kötü ya. Hiçbir işe yaramıyor. Yani ya da bana öyle geliyor da olabilir. Başka şu kenarlarda bir şey kalmadı galiba. Şu büyük çantaya geçelim isterseniz.
Şöyle bir çantam var. Bunun içini gösterirsem aslında uzun sürer ama isterseniz bununla ilgili farklı bir video yapalım. Çünkü çok uzun sürmesin. Çok uzun videolar gerçekten sıkıcı oluyor. Sıkılmanızı istemem. O yüzden bununla makyaj çantam bu benim. Makyaj çantamda ne var videosu isterseniz aşağıya yoruma bırakırsınız. Seyahat makyaj çantamda ne var gibi bir şey olur. Bunun da videosunu hemen ertesi gün size çekerim. Ondan sonra içinde sadece galiba şortlarım kaldı. Onları da hemen göstermek istiyorum size. Bir saniye. Şöyle. Bu tulum olan geldi elime ilk önce. Şöyle. Çok güzel bir tulum şort. Ben buna bayılıyorum ya. Şöyle uçları böyle kesikli kesikli. Gerçekten çok güzel bir ürün bu. Ne kadar almıştım? 50 liraya falan almıştım ama nereden aldığımı hatırlamıyorum. Sonra bu pembe. Biraz uzun bir şort bu. Yani diğerleri kadar çok kısa değil. Bunu Elsiva'dan almışım. Yani Elsiva'ya almışım. Elsiva'ya ne zamandır gitmiyorum. Sonra bu şort, kot şort, favori şortum neredeyse. En sevdiğim şortum bu da benim. Bu şortu da nereden aldım hatırlamıyorum ama 30 liraydı. Uygun almıştım. Sonra bitti galiba, evet. Çantamın içi tamamen boşaldı. Şöyle görebilirsiniz. Şu küçük gözde zaten hiçbir şey yok. Şu gözlerde de hiçbir şey yok. Ha, bir tane kart varmış. Evet. Şöyle bir kart var. Otobüs kartım. Sonra buralarda hiçbir şey yok. Şu an çantam tamamen boşaldı. Şöyle. Aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenme, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basmayı unutmayın. Tırnağımdaki ojeleri soracak olursanız boş verin.